Trabzon hakikaten görkemli ve farklı bir galibiyet aldı.
Evet.
Çok da iyi oynadı. Hele bir oyuncu vardı ki Visca, ya ihtiyar delikanlı mı desek ne desek abi, tek başına maçı aldı götürdü adam. Ne diyorsun Visca'ya?
Olağanüstü.
Mükemmel bir, bir performans gösterdi yani öyle söyleyeyim. Mükemmel. Tek kelimeyle mükemmel. on yıldız olsa on yıldız verirsin maçla ilgili ya.
Ya e, Visca'yı bazıları eleştiriyordu da aslında bu eleştiriyi yapanların ben futboldan uzaktan yakından anladıklarını tahmin etmiyorum. Diyeceksiniz bana ki nasıl? Topsuz oyunda inanılmaz. Mesela herkes şöyle bilir. Futbol İngiltere'de icat edildi denir ama biliyorsunuz daha geçmişte var.
Trabzon'da icat edildi deme sakın.
Yok yok.
<laughs>
Sabret, sabret. <laughs> Ya sabah sabah. Şimdi o onun öncesi de vardır. bin sekiz yüzlü yıllar Çin'e falan filan dayanır da İngiltere'de ilk oynanmaya başladığında topu en yükseğe atan, minare yüksekliğinde e, atan oyuncular alkışlanırmış. Türkiye'de de topla çok oynayan, çok çalım atan futbolcular alkışlanır biliyorsunuz. Demem odur ki Visca topsuz oyunda bir bakıyorsun öyle bir koşular yapıyor ki veya bazı anlarda öyle bir toplar atıyor ki iki kişiyi, üç kişiyi oyundan düşürüyor. Ki
Yaptığı asistlerde gördük işte yani.
evet, ki bu e, sezon bir ilk yarı hiçbir Trabzonsporluların istemediği, Trabzonsporluların kahrolduğu skorlar, oyuncuları da e, kahretti. Yani e, ya mental olarak hepsi yerle bir olmuştu.
Etkilenir tabii canım, oyuncu da etkilenir yani.
Dolayısıyla Visca sahaya ağırlığını koyan oyunculardan bir tanesi oldu. E, sağ beke bakın. Ya beni bir diğer güldüren konulardan bir tanesi şuydu. Biliyorsunuz bu sosyal medyada önünüze düşüyor ya sizin şeyler. Adam diyor ki futbol adamı bunlar ya, sözüm onlara. Trabzonspor bu sağ beki nereden buldu diyor ya. İşte beni darlatan, beni sıkıntıya sokan yorumlar bunlardı. Mesela yine bir detaydan bahsedeyim ben size. Arkadaşlar aslında Trabzonspor'un puan sıralamasında yeri buraları olmamalıydı. Şimdi bakın, taraflı tarafsız herkes, başta Trabzonsporlar şu yorumu yapıyorlar. Ya bu Trabzonspor niye böyle oldu? Ya kardeşim, Trabzonspor'un niye böyle olmasında senin yapmış olduğun acımasızca eleştiriler sayesinde olmuştur. Futbol insanın oynadığı bir oyundur.
Biraz da Şenol Hoca'nın elini değdiği yavaş yavaş belli olmaya başladı şimdi. Onu da söylemek lazım abi.
Ya Şenol Hoca da bu durumdan etkilendi arkadaşlar. on altı on yedi hafta oldu. Herhalde bırakın da o kadar olsun. Ama asıl mesele şu. Mevcut oyuncu grubunun kıllanma kılavuzu Abdullah Hoca'da. Şenol Hoca'nın oyun anlayışıyla Abdullah Hoca'nın oyun anlayışı farklı olduğu için bu süreye ihtiyaç vardı. Bu zaman dilimi içerisinde ne oldu? Hoca da mental olarak dağılan oyuncuları toplamak, toparlamak o kadar kolay değil. İşte konuyu tekrar oraya getireceğim. Şimdi ligin başları başlamaz, lig başları başlamaz. Ne yapıyorsunuz? Bu futbolcuyu nereden aldılar? Şu hoca başarısız. Ya kardeşim, billur cam kavanozundan bakıyorsun da burada şey yapıyorsun. Yani kehanette bulunuyorsun. Futbol o kadar kolay bir oyun değil. Bir, bir süreç gerektirir. Bu süreci işte Nergis Kanaviçe yapar ya bazen. Öyle işleyeceksin bunu.
Yavaş yavaş, acele etmeden.
Ee, tabii geçen hafta işte kupa maçında Alanyaspor'un e, karşısında e, Trabzonspor'un iyi oynaması. Ben böyle bir galibiyet bekliyordum. Ama bakın ilk on beş dakika bugünkü maç yazımında da yazdım. O on beş dakika içerisinde emin olun Trabzonsporların bazıları bildiği duayı okudu. Bazılarının tansiyonu yükseldi, bazılarının düştü. on beş dakika. Bu da şu demektir. Trabzonsporlu oyuncuların o baskıyı ne kadar hissettiklerinin en büyük göstergesiydi. İşte orada Visca devreye giriyor. Alanya maçında Nwakaeme devreye girmişti. Daha sonra Malero. Olacak bunlar yavaş yavaş olacak.
Banza'nın ilk goldeki pozisyonuna ne diyorsun abi? Yani tam olarak ben de çok net göremedim ama sanki böyle bir faul varmış gibiydi orada.
Ya onu
Yani adamı
öyle bir gözüküyor ama işte sıkıntı şu, e, yayıncı kuruluş bunu tam olarak göstermiyor. Yani orada bir yorum yapmam çok uzak kaldı.
çok uzakta kaldı.
E, ama Trabzonspor'un çok net bir penaltısı verilmedi. Bir detaydan
Ya beşlik maçtan sonra da hani bir tane golü falan o konuşmaya çok fazla gerek yok ama hani benim gördüğüm kadarıyla biraz faul gibiydi.
yok yok. Yok.
Hı hı. Ama abi yani şu yayıncı, yayıncı kuruluş ya iki tane daha fazla kamera götürmek bu kadar zor mu ya?
Şimdi onu tam olarak onu tam olarak ya hava soğuk ya. Ondan dolayı getirmişti. Bir de yol şeyleri, bilet fiyatları bayağı yükseldi.
Abi o zaman yayıncı olmayacaksın yani.
Yapmasın, yapmayacaksın abi o zaman bu işleri yani.
Şimdi
<laughs>